Arkadaşlar başımız sağ olsun. Ee, vefat ettiğim haberine ulaştım arkadaşlar. Ben vefat etmişim. Çok nasıl bilirdik? Çok iyi bilirdik ya. Arkadaşlar adadayım aylardır ee, ve öldüğüm haberine ulaştım gerçekten de. Eşşoğlu'nun eşeğinin teki öldü demiş arkadaşlar. Hem de demiş ki böyle motor kaza motor kazasında ölmüşüm. Ulan ben ulan şu tekneyi bile ben elimle götürüyorum. Kürek yok lan, daha o teknolojiye gelemedim lan. Ne motorlar arkadaşlar, itin teki böyle bir şey çıkarmış. Ee, inanmayın. Ee, öl öldüyse ölmediysek bir beğene abanmayı unutmayın. Beğenme tuşuna <laughs> basmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tekrar ne aradınız ne sordunuz. Teşekkür ediyorum hepinize tekrardan. Benim nasıl gidiyor? Allah inşallah başım kaşınmaz kardeşim, çünkü başımı kaşıyacak dahi vaktim yok. Ee, adayı imara açtım. Zabıtalardan kaçıyorum. Adaya prefabrik ev... Bunları da alalım. Prefabrik ev yaptığım için arkadaşlar eve tekerlek taktım. Zabıtayı gördüğümde zöh. Yani zabıta özel harekatı gördüğümde şu tekerleklerle arkadaşlar kaçırıyorum evi. Bu arada ee, ne zamandır? Bu arada Sertaç Ortaç babamı alayım şuradan. Yukarı çıkarayım. Sertaç Ortaç babayla görüşmeyeli de aylar oldu. Baba nasılsın ya? Seni çöpe atacağım poşete yazık. Geç baba geç ya geç, tamam ya. Aylardır görüşmüyoruz. Bak Öner Sarı Kara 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 Kabadayı da burada arkadaşlar. Sertaç Ortaç baba e, bugün ne günlerden? Bugün pazartesi. Bugün Sertaç Ortaç babanın ters amuda kalkıp durma günü arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Adada keyfimiz yerinde. Ee, her şey çok güzel ilerliyor. Geçen en sonki e, hatırlarsınız. Hatırlamazsınız arkadaşlar. Çok oldu çünkü. Bunu niye çalıştıramıyormuşuz? Ters. Çünkü ters koymuşuz. O yüzden e, ne üstüne bir şey yapabildik. Bakın teknemiz orada arkadaşlar. Burada susamış mıyız bakalım. Bir tane bir bardak içelim kardeşim ya. Bakın ulaşım imkanlarımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu on numara bir şey oldu. Yani bundan daha ötesine, bundan daha ötesi. Al, anasını sattımın Alaaddin sihirli lambası bak. Uçuyor. Bakın. Bakın arkadaşlar uçuyor. Gördünüz mü? Sanmayın ki biz burada teknoloji... Allah dur yıkıldı. Dur aman. İnşaat zayiatı aman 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 aman. Şimdi kardeşim bugünkü... Bak bu iş yapmadan şey var mı? Ne zamandır? Neredir arkadaşlar? Erkenden kalkıyorum. Bütün gün yatıyorum. Erkenden kalkıp bütün gün yatmaya başlıyorum. O yüzden artık çalışma vakti. En azından arkadaşlar şu evi e, ne bileyim bir çatı be kardeşim be. He? Bakın şurası açık be. Bir çatı be kardeşim be. Şuraya be. Şu çatıyı koyduk da arkadaşlar Sertaç Ortaç Baba sinirleniyor. Soner Sarıkabadayı'yla çatışıyor. Birbirlerine emanet çekip duruyorlar. Niye? Çünkü bakın Ser sürekli Soner Sarıkabadayı gölgenin altında kalıyor. Bak ne? Soner Sarı ne dedin sen? Güneş tepeden vurduysa gölge ayağımızın altıdır. Eyvallah pal... Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, karşı adadan çok iyi bir zula yapıp gelmiştim. Şöyle bir taş zulası. Gerçi çok iyi diyorum da kardeşim dört tane taş getirmişiz ya. Yazık günah ya. Bir tane balta yolla hemen, baltam vardı, ver onu bana. Şimdi olmuşlar var yalnız. O işlerin o, o işlerin öyle olduğu yerde bu işlerin böyle olmasını beklemek ahmaklıktır. Şimdi bir tane aks lazım kardeşim. Ama bu sefer hiç zorlanmayacağız. Niye arkadaşlar? Bu arada bakın yukarı koydum aksı. Aks lazım. Niye arkadaşlar? Çünkü deodorant. Ne oluyor lan kardeşim?
Kırarım ben ha. Reklam reklam yap. Kardeşim iki tane stone tool ver. Tamam, bir tane de ip ver. Biz yaptık. O ne lan öyle kardeşim? Ben bunu indirmiş miyim lan? Bu ölü mü? Ha, ha, tamam. O zaman bunu da ver. Bunu ben pişireyim o zaman. Bunlar da haddini bilsin. Kimse fiyatını arttırmaya çalışmasın. Bizler herkesin indirim günlerini çok iyi biliyor. Yağmur yağdığında falan çıkıp çıkıp şey yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar da iyice şey oldular ya. Tamam, kurut aksımız geldi. Balta girmemiş ormanlara eşşoğlun eşeği olduğumuz için giriyoruz arkadaşlar. Şunları alalım hemen. Burada bunları arkadaşlar yıkıyoruz ama biz niye yıkıyoruz? Biz yani şu an ihtiyacımız olduğu için. Gördüğünüz gibi yani kıçımız açıkta arkadaşlar, dehidrasyona uğruyoruz ya. Arkadan güneş bir vuruyor bakın. Şuraya bakın. Saatime bakın bakın. Allah saat. Saatin garantisi bitti, dur. Bozulma sakın, dur. Hah. Bakın en altta arkadaşlar S P F sürekli düşüyor. Çatır bak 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 nasıl düşüyor bak. Aynı Tarık Mengüç'ün şarkısı gibi düşüyor. Bak bak hadi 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 de naş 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 hadi naş. Bak görüyor musun nasıl düşüyor? Palmiye de palmiye kalsın burada. Palmiyeyi ben sonra su için kullanırım. Şimdi artık yeter yani. Tamamdır kardeşim. Şimdi arkadaşlar bakın bakın bakın. Sizin için arkadaşlar, sizin için. Başka kendim için niye yapayım ben? Bir tane ee, çatı. Ama güzel çatı ya. Tuğla mı? Tuğlayı nereden buluyorsunuz lan? Bunlar kaç müteahhit mi lan bunlar? Benim müteahhit dedem buraya gelir mi? Geldi. Geldi. Oh! Çok iyi. Çok iyi. Yavrum benim be. İşte bu be. İşte bu be. Aralardan biraz tabii o kadar olur. Kavgada olur arkadaşlar. Kavgada olur. Ortaç ortaç baba gel. Şurada dur sen. Bak güneş geçmesin kafana, gördün mü? Senin güneş kafana geçince sen sapıtıyorsun. Şarkı çıkarıyorsun. Arkadaşlar şurası saçma olmuş mesela. Burayı yıkacağım. Şuraya şey yapalım. Bir dakika şimdi çok sinirlendim. Bir dakika şimdi. Musti koş lan, çekiyor lan Musti. Musti çekiyor. Şimdi dur dur. Arkadaşlar. Arkada ne oldu lan az önce? Arkadaşlar bir kaşık suda boğulmak deyimini yaşadım şu an. Boğuluyordum arkadaşlar. Seni de bitiririm ha. Kafamı bozma. Nişancıyım lan ben. Ötmeyecektin Antoine. Şimdi ağzının yerini biliyorum. Şimdi yemek... Lan! Arkadaşlar ya çiğ... Yo çiğ... Çiğ yemiyorsan kendine saygın yok demektir zaten. Gıdım su ver. Zehirlendim kardeşim. Şurayı yıkıyorduk. Yıktık mı? Yıkalım. Tamamdır kardeşim, burası da oldu. Şimdi burayı da aynı şekilde kapatmayı düşünüyorum. Ama tabii yetmiyor herhalde şeyimiz. Bir bakalım da. Aynı şeye veriyor musun bir tane daha? Versene bana bir tane daha. Niye vermiyorsun abi? Heh. Eyvallah. Ulan müteahhit dedem görse bana der ki. Oğlum çok fazla odun kullanmışsın. Para gitti. Dedeciğim ama deprem olursa yıkıl... Bizi ilgilendirmez o. Bizi ilgilendirmez. Biz paracıyız. Arkadaşlar şurayı da balkon yaptım. Ulan burası var ya, şehir içi olsa, şehir yakın olsa şuraya falan iki trilyon. iki trilyon. Ama şimdi Beş para et. Buraya bak. Obaya benzedi. Obaya. Obayana. Amanın. Amanın obayana amanın. Osman Aga'nın kızını kaçırıyoruz obayana aman. Arkadaşlar şimdi on numara oldu burası. Ama şurayı uzatmak istiyorum. Anladınız değil mi benim demek istediğimi? Ama şurası plank var burada arkadaşlar. Ben de iyi bir plankçı değilim. Burayı e, neyle uzatabiliriz? Sizin var mı bir düşünceniz? Teşekkür ediyorum hepinize. Şurada ne var? Driftwood. Hızlı ve öfkeli Driftwood. Han. Hanın mekanı burası. Kıralım bakalım burayı. Ne bulunur bakalım şurayı. Buraya kırılmadan olmaz. Görelim bakalım ne çıkacak. Ulan wood mu çıkıyor lan buradan da? Ulan ben de güzel bir şey çıkar sandım ya. Allah arkadaşlar level atladım. Hayatta bir level daha atladık arkadaşlar. Allah şükürler olsun. Ceketimi atarım, asfalta yatarım. Yavaş yavaş kafama fırlıyor. Allah kahretmesin. Bu ne lan böyle altından çıktı. İyi arkadaşlar, hiç yoktan iyidir. Burayı ben tokiler yapıyorum, tokiler. Krediyle girin oturun. Şimdi arka şimdi kardeşim plank yok elimde ama şurla uzatılır mı ya? Niye uzatılmıyor arkadaşlar burası? Tamam. Şöyle arkadaşlar, şöyle uzatabiliyoruz. Önce foundation yapıyoruz. Tabi doğru. Şöyle bir tane daha sığarım buraya ama güzel olması lazım arkadaşlar. Çünkü geçen yaptığımda simetri hastaları buraya bazuka atmaya kalktılar. O yüzden güzel durmalı yani. Şöyle de oluyor mu? Evet olmuyor, hayırlı olsun. Hayırlı olsun yere. Ah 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 havada durdu. Arkadaşlar on numara oldu ya. Şuraya bakın, uzuyor böyle işte. Olay bu. Ha, şuraya bir giriş hol yaptım arkadaşlar. Şurayı da işte şöyle ne bileyim yani olduğu kadar olmadığı kader arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Aman kardeşim akşam olup karanlığa kaldık ya. Akşam olup şu yolumu kaybettim kardeşim, dur. Gece arkadaşlar burası gece tekin olmuyor ya. E, mesaimi yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Şu aksım şurada bir dursun. Şunları şöyle bir koyalım. Şöyle ışığın oraya. Dava. Uh. Uh. Tamam aksımı geri ver. Tamamdır arkadaşlar. Gece gece şu odunun duruş haline bakın. Allah kahretsin. Odunun böyle durduğu yerde benim bina dikmeme mi laf ediyorsunuz? Binamın havada uçmama mı laf ediyorsunuz? Gece mesai yaptık ya vallahi. Ama durun hemen şu ışığı ver bana. Aman kardeşim kapat demedik, ver. Palmiyeyi ver de şu sabaha belki su lazım olur. Koyalım arkadaşlar, suyumuz da yanımızda bulunsun. Ben oraya palmiye koydum bir tane. O suyun yanına koyalım. Bir de ateş yakalım şuraya bir. Ee, yemek ola dursun. Evimizi inşallah kapatıyoruz yakında. Bakın harika oldu. Göstereceğim şimdi ama. Dur arkadaşlar hemen de öyle bakılır mı ya? E ne ev ya? Bir ev hediyenizi bir getirin bakalım ya. Bir kokonat mokonat bir şeyler. Aslında biz orada plank yapabiliyoruz ama uğraşmadım. Wood'la yaptım ya. Nerede şimdi su sucu? Bir ateşimizi yakalım. Smoker'da arkadaşlar. Şurada e, ekleyelim bir. Ay evet kalmamış. Şuradan bir iki üç tane ödünç çalıyorum kardeşim. Şöyle bir koyalım da. Çünkü ateş arkadaşlar, ateş bizim obamızın değişmeyen şey. Şuraya bak, kör kör atış yapıyoruz ya. Yanlışlıkla baltayı ağaç yerine şuradaki şeye vursam Sertaç Ortaç babam muda kalkarak düşse yere ne olacak? Ateş insanın ruhunu dinlendiriyor arkadaşlar. Ama burada yapacak bir şey yok kardeşim, ne yapalım ya. Adada iki gıdım adada takılı kaldık ya. Ara sıra oh şu etleri de atalım şöyle. Şöyle atalım. Oo cazır cazır. Cazırtıyor. Arkadaşlar iki dakika uyudum. Smoked olmuş bizim etler.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar smoked değil bu. Bildiğin yüzde yüz Sibirya kömürü kardeşim. Tadına bir bakalım ama. Bir bakıyoruz. Bir sıkıntı yok. Yok. Nimet kardeşim. Hiçbir sıkıntı. Bak fullledik. Gördün mü arkadaşlar? Evet, günün doğumuyla birlikte kardeşim bugün de son ee, şu işimizi bitirelim. Öyle yarım kalmasın. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle uzatıyoruz burayı. Bakın şurada bir de şöyle bir tane buraya. Ee, bir tane şöyle uzatıyoruz. Bir tane daha odun bitiyor, evet odun, evet odun. Bir tane bile odun kalmadı arkadaşlar, hayırlı olsun. Kardeşim, kardeşim bir de bir ara şuraya bir özel garaj yapam ya, şu aşağıya boşaldı bak aşağısı. Oraya da tekneyi koyarız arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. İki tane daha. Aa, dur taşa denk geldi kardeşim burası. Bir şey olur mu? Bakalım. Yok lan ne bir şey olacak ya. Şuraya bak, az önce çıktı, yalandan beni kandırma şimdi hadi. Hadi saygısızlık yapma. Evet işte böyle. Bu ne lan böyle otel gibi oldu arkadaşlar burası ya. Çek kardeşim şunu da, çek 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 çek. Getir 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 getir. Çalarlar arkadaşlar ha, bunu da çekelim şöyle de. Allah bana çarptı. Trafik kazası. Kendim alım kendime çarptı. Arkadaşlar şöyle çıkaramaz mıyız yukarıya? Ben makinem de burada dursun istiyorum. Girmiyor mu şuraya? Hadi. Hadi hadi girdi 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 tamam. Aha sıkıntı yok. Dur Sertaç orada, kafana dikkat et. Kafan Allah kafana çarp. Dur ezilme baba, ezilme. Dur. Aşk bu kızıl öte. Baba eziliyorsun baba. Dur. Arkadaşlar şunu da şöyle koyalım. Demesine. Bu da böyle dursun. Tamam. A aşağıdan şurası deldi oraya ama. E, o kadar olur. Kavga kavgada olur. Kavgada olur. Şuraya bir wood wall. Şöyle bir tane daha buraya. Arkadaşlar bir tarafıma odun girdi. Ne kardeşim ya böyle. Dur şimdi. Yarım saattir havada duruyormuşuz ya. Efendim? Tabii tabii ılıcalıyım efendim, doğrudur. Arkadaşlar neyse ya olsun. Arkadaş sağlam sağlam. Sağlamlıkta bakın müteahhit dedemin, işte müteahhit dedemin inşaat öğretisi bana buydu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Yani şurası tutuyor mu? Yeter. Orası, tutma, orası tutmaya kalksa para gidecek cepten. O yüzden gerek var mı? Yok. Bakın arkadaşlar havada duracak. Zaten biraz da havada durması lazım ki binaların birazcık hava alsın. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir tane window gider mi? Gider. Zaten burada bir window varmış ama ben de atalım ya. Şöyle. Tamam zaten buradan sonrası da artık şey arkadaşlar ya. İleri doğru gidecek şöyle. on numara malzemeleri falan buraya taşıyacağım ee, yakında. Şimdilik şurayı bir resepsiyon koyacağım buraya. Bir tane zilli bak. Otel mi lan burası? Bu şekil bu şekil kardeşim buradan uzatıp e, şuraya kadar gidip bütün malzemelerimizi, her şeyimizi buranın içinde yapacağız artık. Yani dışarıya taşmayacağız. Ondan sonra da arkadaşlar daha büyük o demir vesaire bulmaya keşife çıkacağız. Ve e, apartmanımızı güçlendireceğiz. Yani olay bu. Buradan tabii kaçarız ya daha. Kaçarız. Bakın, bakın şu nasıl havada duruyor gördün mü? Her şey mümkündür arkadaşlar. Her şey mümkün. Tekrardan teşekkür ediyorum geldiğiniz için. En yakın zamanda görüşmek üzere. Şimdi e, gidiyorum. Müteahhit dedemin bana verdiği bir e, inşaat el kitabı var. O birkaç sayfasını eksik okumuşum. Çünkü şu altlar da olmaması gerekiyordu. Onu bir tekrar bir okuyayım. Çünkü para gitti bakın, boşuna, boşuna odun gitti. Burası direkt havada da durabilirdi yani biraz dengelesen su terazisiyle. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar evin altındaki tekerlekler nerede diye sormuşsunuz. Ben ben o kadar şey miyim arkadaşlar? Zabıta görür diye onu da kuma gömdüm. Ama şimdi bulamıyorum. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Uğurcan Karatop, Deniz Esven, Baku Elçin, Tunağan Şimşek'e binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.